Herkese merhaba. Az önce 11 haftalık hamile vlogumu çektim. Yay! Nihayet. İnşallah bu akşam bunu editlerken onu da editleyip onu hemen yayınlarım. Az önce öğlen yemeğini yedi ve görüyor musunuz? Hava hala berbat. Dün dışarı çıkmadık ama kızı bugün dışarı çıkartmak istiyorum. Yani yazık. Biraz gezsin dolaşsın. Kapalı yer düşünüyorum. Çarşıya gidesim yok. IKEA kapalı. O yüzden Ikea'ya gidelim dedik. Hem orada bugün çarşamba pek çok insan olacağını sanmıyorum. Rahat rahat gezer dolaşır. Öyle yürür falan. Benim için o önemli. Hani yürüsün, enerjisini atsın falan. Ikea'ya bir gidelim. Yarım saat 45 dakika bir dolaşırız. Sonra geliriz. Üstünü giydireceğim. Şimdi de sürekli kaçıyor. Melis bir tanem. Gel aşkım. Melis. İlan çalışıyor. O da aynı dünkü gibi. Dün erken gelmişti bu arada. 8 diyordum ama 7'de geldi. Belki bu akşam yine 7 gibi gelir. Gel. Gel aşkım, gel bir tanem. Gel benim aşkım, gel gel gel. Hala pijama içinde gel. Hop bakayım. Evet, saçlar yine bir hal. Kıvırcık bir tanem benim. Ama gitme, gel. Gel kıyafetini giyelim. Hatta gideceğiz. Hatta gitmek istiyor mu? Ya. Anneyle hatta gidecek mi? Ya hatta. Okay. Bu havaya da ne oldu bilmiyorum. Gerçekten böyle bir sonbahar havası geldi. Dünden beri yağmur yağıyor. Serin havada. Yani uzun kollu giydireceğim Melis'e. Anlamadım gitti. Nerede yaz? Yaz hiç gelmedi. Ne? Bu sene Hollanda'da yaz yok. Maalesef. Değil mi Melis? Ay attın. Ay. <laughs> Ha, o ona girmez. Aferin. O ona girer. Aferin. Goed zo meisje. Ya gel üstünü giyelim. Melis giyindi. Değil mi? Bugün yeşil olduk. Bir göster bakayım Melis. Gel. Hatta gidiyor mu? Gel. Gel anne hatta gidiyor gel. Sen de geleceksin. Cici. Tamam. Cici. Dankjewel. Dankjewel. İnanmıyorum. Görüyor musunuz? Kışlık botlarımı giydim. Gerçekten inanmıyorum yani. Melis, sen de inanmıyorsun değil mi? Gel.
Gel. Ah. Havaya baksanıza. Ama geldik. Şemsiye tuttum Melis'in. Melis'e ıslanmasın diye anne önemli değil. Değil mi? Yerim ben seni. Biz geldik. Değil mi? Ve yani kalabalık değil demiştim değil mi? Tabii ki kalabalık. IKEA en azından kalabalık değil ki. Park yeri zor bulduk ama şansımızda tam birisi çıkıyordu. Bu arada kızı Ergo'ya takacağım. Çünkü orada yürüteceğim. O yüzden boşu boşuna şimdi bebek arabasını falan çıkarmayayım. Ergo'ya takacağım. Yorulduğunda göbeğime takarım. Daha iyi olur. Zaten çok kalmayacağım. Biraz enerjisini atsın. 45 dakika falan. Bir dolaşırız sonra eve gideriz. İçeride çekemiyorum biliyorsunuz. O yüzden belki gizlice birazcık çekerim. Belki. Ha? Kimse görmez. Bağlandık. Hava çok kötü, çok berbat. Değil mi? Ama bağlandık. Şimdi gidiyoruz. Alo yap herkese. Rahat oturdun mu? Hı? Oturduk. Hava serin ya. Bu ne? Kış geldi. Arabayı kilitledim. Okay. Ve gidiyoruz. Bebek.
Ja, dat vind ik een leuk stoeltje. Die gele of die bruine of die groene.
Aa, onları ellemeyelim.
Als je dan twee verschillende bankjes hebt, twee van die stoeltjes.
Onları ellemeyelim. Elleme ya, onları ellemeyelim.
Past het ook mooi naar huis. Ik ga het even binnendoor, want follow you.
He? Ja, waar ga je naartoe? Vind je die mooi? Maar dat hebben we niet nodig. Ja, nee, dat hebben we niet nodig, tafeltje.
Bak koltuklara gidiyoruz. Gel. Gel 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 deze kant. Gel. Gaan we hierin zitten? Melis. Gaan we hierin zitten? Kom maar. Paytak gördük. Gel. Bunun içine otur gel. <laughs> Ya. <laughs> Fiyatı kızım o. Fiyatı o. Az bir 5 dakika oturup sizin yorumlara cevap yazayım dedim. Son videonun altına işte o ev arıyoruz. Videonun altındaki yorumlarınıza cevap yazayım dedim. Ay Allah, Melis 2 dakika rahat <laughs> vermiyor. Üstüme çıkmaya çalışıyor. Laptopta bir şeyler yazmaya çalışıyor. Laptopun üstüne çıkmaya çalışıyor. Laptopun kafasını kafasını diyorum. Kapağını kapatmaya çalışıyor. Hey kızım ya. Az bir 2 dakika rahat yazdırmadın anneye. Zaten Melis uyanıkken ben böyle şeyleri hiç yapamıyorum. Çünkü ben neyle ilgileniyorsam Melis de onunla ilgilenmek istiyor. Ben laptopun arkasındaysam Melis de laptopla oynamak istiyor. Yani <laughs> çok zor oluyor. Ikea'dan biz eve geldik. Biraz oluyor. Zaten dediğim gibi ben Melis'i orada biraz gezdirmek için gitmiştim. Kendim için gitmedim. Ama yine de bunu aldım. Gel. Şöyle uzun kollu bizim evdekilerden çıt çıtlı. Bunu daha önce Ikea'da görmemiştim. Bilmiyorum yeni mi geldi ama. Bunlardan aldım. İşte bir tane aldım, bir set aldım. 2 tane var. Bir de Şuna fare. Ne arıyorsun orada? Gitar mı çalacaksın? <laughs> Patates haşlama ezmesi aldım işte püre yapmak için, patates püresi falan yapmak için. Akşam yemeğine başlayacağım şimdi. Taze fasulye yemeği yapacağım.
We know you're passionate.
Değil mi?
We know you're incredibly very serious.
Yanına da ne yapacağım bilmiyorum ama. Bakayım dolapta neler varsa.
We think also you make a wonderful contestant.
Ya. Ben seni gıdıklarım. Ben seni gıdıklarım. Ben seni gıdıklarım. Ben seni gıdıklarım. Gıdıklarım, gıdıklarım ben seni. Ya. Gıdıklarım, gıdıklarım. Sıkıştırırım ben seni böyle kafanı sıkıştırırım. Oh mis ya.
Is it just
Ne var orada? Geliyor. Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Dat is camera. Kamera.
I don't understand that idea because I have to really
De nerede? Melis'i yatırdım. Biraz erken yatırdım çünkü sürekli esneyip duruyordu. Yani uykusu geldi, o kadar belliydi ki. Dedim saate bakmayacağım yani. <laughs> O yüzden erkenden yatırdım. Uyuyor şimdi. Ben de o kadar yoruldum ki az şöyle koltukta yatacağım. Biraz televizyon izleyeceğim. Ondan sonra da bunu editleyeceğim. Hamile vlogumu da editleyeceğim. Ondan sonra ben de yatarım. O yüzden bugün bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.